Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Şişko Fahrakin'i inceleyeceğiz. Nerelerde kullanabilirsiniz, nasıl ustalık açmanız gerekiyor ve bu kahramanın kalıntıları nasıl olması gerekiyor tek tek sizlere anlatacağım bu kahramanı. Şimdi öncelikle kahramanın özelliklerine bakacağız bakalım. Birinci becerisi bir düşmana saldırır. %40 ihtimal kitaplanda %50 ihtimalle 2 tur boyunca %60'lık defans azaltma dezavantajı verir. Atak üzerinden de bir hasarı var arkadaşlar. Birinci becerisinde defans azaltma oldukça güzel. Yani defans azaltma ihtiyaç duyduğunuz her yerde bu kahramanı kullanabilirsiniz. %50 ihtimal size belki düşük gelebilir ama arkadaşlar birinci becerideki %50 ihtimal oldukça güzel. Çünkü devamlı olarak birinci becerisini vuracağı için hani üçüncü becerisini 4 turda vururken birinci becerisini her tur vurabiliyor bu kahraman. O yüzden defans azaltmak da yeterli olabilir. Tek sıkıntısı bir düşmana yapıyor bunu. Ona göre kullanacaksınız. Yani baş patronlarda çok kullanışlı olacak defans azaltıcı olarak ama tüm düşmanlara karşı defans azaltmakta zayıf kalabilir. İkinci becerisi bir düşmana saldırır. %75 ihtimalle 2 tur boyunca bir HP yanı dezavantajı, iki tane de %5'lik zehirleme dezavantajı verecek. Yine atak üzerinden hasarı var ve kitaplarında bunu %100 bir ihtimal ile yapacak arkadaşlar. Yani iki tane zehir verirken de bir tane HP yanığı verecek. Bildiğiniz gibi zehirler ve HP yanı Clan Boss'ta çok işimize yarıyor. O yüzden bu kahraman kesinlikle birinci becerisinde defans azaltma da olduğu için Clan Boss'ta kullanılır anlamına geliyor. Şimdi en önemlisi üçüncü becerisi. Üçüncü becerisi bu kahramanı kullanmamıza neden olan becerisi diyebilirim. Çünkü arkadaşlar bu şampiyon hariç tüm müttefiklere 3 tur boyunca %30'luk bir kritik oran arttırma oldukça güzel. Kritik oranınız düşük olduğunda vuracağınız klan boss hasarları, işte arena hasarları, işte zindan hasarları vesaire düşük olacaktır. O yüzden eksik kritik oranınızı bu kahramanın bu üçüncü becerisindeki kritik oran ile karşılayabilirsiniz ki ben öyle yapıyorum. Ve devam ediyor. %30'luk da aynı zamanda bir kritik hasar artışı sağlayacak arkadaşlar. Kritik hasar artış avantajı verecek. Bu da kritik oranla birlikte çok güzel bir avantaj diyebilirim ve devam ediyor. Diyor ki sonrasında diyor bu şampiyon hariç tüm müttefikleri hedeflenen bir düşmana saldırır diyor arkadaşlar. Yani bu kahraman hariç tüm müttefikler rakibe saldıracaklar. Hem karşı saldırı veriyor, hem kritik demeç arttırıyor, hem kritik oran arttırıyor. İkinci becerisinde zehir ve HP yana veriyor. Birinci becerisinde de zayıflatma veriyor. Pardon, defans azaltma veriyor. Ve kitapladığınızda da bu becerisini 4 turda bir yapıyor arkadaşlar. Yani kahraman epik bir kahramana göre oldukça çok güzel özelliklere sahip bir kahraman diyebilirim ve kahramanın pasifine bakıyoruz.
Bu şampiyonun aldığı hasarın %20'sini diğer müttefiklere saptırır. Hasar tüm müttefiklere eşit olarak dağıtılır diyor arkadaşlar. Yani bu kahramanın da alacağı hasarı %20 oranında diğer müttefik takımına dağıtıyor. Oldukça güzel bir kahraman. Becerileri yönünden baktığımız zaman yani bir kere bu kahraman karşı saldırı verdiği için, kritik oran kritik demeç arttırdığı için, zayıflatma, pardon yine zayıflatma dedim, özür diliyorum. Defans azaltma ve zehir ve HP yanı verdiği için bir kere Clan Boss'ta çok başarılı bir kahraman olacağı kesin. Aynı zamanda müttefik saldırısı yaptığı için ve aynı zamanda kritik oran kritik demeç arttırdığı için arenada da çok güzel bir kahraman olacaktır. Yani bu kahramanın hızını belli bir hıza getirdiğinizde tüm takımınız rakibe saldıracaktır. Yani oldukça güzel bir beceri, aynı zamanda kritik oran arttırmayı da yapacaktır arkadaşlar. Evet, kahramanın ustalığına geçelim. Evet, görmüş olduğunuz ustalık yani bana göre çok ideal bir ustalık diyebilirim. Tabii ki savunmadan da açabilirsiniz şu iki ustalıkla ama ben bu şekilde açtım arkadaşlar. Clan Boss'ta da kullanıyorum, zindanlarda da kullanıyorum, arenada da kullanıyorum bu kahramanı. Clan Boss'ta farklı taktiklerle kullanıyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda videoda paylaşacağım. O yüzden bu ustalık bana göre hem o taktikte hem Clan Boss'ta normal ölümlü veya ölümsüz takımınız ne varsa onda hem de zindanlarda veya arenada çok fazla işinize yarayacaktır bu taktik. Bu ustalık. Görmüş olduğunuz ustalığı saldırıdan açtım birinci şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde açtım. İkinci ustalığımızda destekten isabetten açtım. HP yanı ve zayıflatma verebilmesi için verdiği şeyleri de ihtimalleri de arttırdım. Kritik oranı 3 tur veriyor tüm müttefiklerine. O yüzden şu ihtimalle de 4 tura çıkartma ihtimali var %30 şans ile. Ve onun için de arkadaşlar bu ustalık bence çok ideal bir ustalık bu kahraman için. Ve kahramanımızın kalıntıları çok önemli. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben 4 tane can çalma seti, 2 tane de hız seti kuşandım. Bu kuşanmış olduğum setler benim kendi takımıma göre ayarlamış olduğum bir set. O videoyu paylaştığımda çok daha detaylı anlatacağım ki o zaman anlayacağınızı da düşünüyorum. O yüzden şimdi anlatsam da pek fazla anlatamayacağım sizlere. O yüzden es geçeceğim ama sizin nasıl kuşanmanız gerektiğini anlatacağım arkadaşlar. Bu kahramanı ölümsüz takımda kullanacaksanız, yani ölümlü olmayan takımda kullanacaksanız kesinlikle Clan Boss için can çalma setleri bu şekilde çok daha ideal olacaktır. Ölümlü takımınızda kritik oranını bu kahramanı yüksek tutmaya bakın çünkü takımının kritik oranını arttırırken kendisinin kritik oranını ve kritik demecini arttırmıyor. Görmüş olduğunuz bu kritik oran ile bu kahraman çok fazla iş yapmayabilir. O yüzden kritik oranınızı yüksek tutmaya çalışın ki hem takımınızın da zaten kritik oranını bu karşılarken de kendisinin kritik oranını düşük bırakmayın. Bu yüksek hasar vurursunuz yani, öyle söyleyeyim. Bu kahramanın eldivenini ben şöyle göstereyim. Kritik oran taktım ki kritik oranını yükselttiğimde buradaki kritik oran eksiğini birazcık daha kapatacağımı düşünüyorum. O yüzden bu eldiveni yükselteceğim arkadaşlar. Kritik demeci düşük kaldı maalesef. Kritik oran yakalayamadım alt istatistiklerden.
Ve bu kahraman isabete de çok fazla ihtiyacı var. Şu isabetle acımasızsa güzel zehir verirsiniz ama kabusa yeterli olmaz. Ultra kabusa hiç yeterli olmaz. Şu an için görmüş olduğunuz kalıntılarda yani aslında o videoyu önce mi paylaşsam, bunu mu önce paylaşsam bilmiyorum ama muhtemelen bu videoyu önce paylaşırım. Çünkü o videomda Clan Boss takımını göstereceğim. Bu Şişko Fahrakin'e hiç sıra kalmayacak, onu anlatamayacağım diyerekten önce belki bu videoyu paylaşırım, hiç bilmiyorum ama arkadaşlar bu isabet de yeterli olmaz. Ben diyeceksin ki Alp Legends bize diyorsun neden yetersiz olmaz şeyleri sen kendin yapıyorsun diyorsun da arkadaşlar yani siz kendi takımınıza göre bu kahramanı kuşanmanız gerekiyor. Şimdi benim takımımda bu kahraman sersemletme yiyor. Onun için defansı ve HP'sini biraz sağlam tutmaya çalıştım ki ölmesin diye. Ölümsüz takımımı değiştirdim bu arada. Ölümlü takım yaptım ama ölümsüz takım gibi 50 tur boyunca dayanan bir takım yaptım. Onun videosunu paylaştığımda anlayacaksınız bu kahramanın faydalarını ve neden defansını bu kadar yüksek yapıp isabetini ve kritik oranını düşük tuttuğumu o zaman anlayacaksınız. O yüzden şu an için bu şekilde göstererek anlatacağım. Daha doğrusu gösteremeyerek anlatacağım sizlere. Kahraman atak üzerinden hasar vurduğu için ölümsüz takımınız var ise kesinlikle yüzdeli atak takım, benim gibi ölümlü bir takımınız var ise bu kahramana defans takmanız çok daha ideal olabilir. Ve ben ayakkabısına defans taktım. Şu hızı alt istatistiklerden yakalayarak bunu yaptım arkadaşlar. Ama siz bu kahramana belli bir hız çıkamadıysanız eğer kesinlikle ayakkabısında hız takmanızı tavsiye ederim. Tılsımını defans taktım. Kritik demeç takmanızı tavsiye ederim ölümsüz takımlarda. Ölümlü takımlar defans da takabilir. Ama yüzüğünü bu kahramanın yine defans taktım. Ölümsüz takımlar defans takabilir. Yani ölümsüz takımlar atak taksın. Ölümlü takımlar da defans taksın benim gibi. Yani şu görmüş olduğunuz kahraman ölümlü takıma, Clan Boss takımına göre ayarlamış bir kahraman diyebilirim arkadaşlar. Ölümsüz takımımda da kullanıyordum bunu. Hep full atak kasmıştım. Kritik oranı çok güzeldi. Kritik demeci çok güzeldi. O şekildeydi ama takımı değiştirdiğim için de bu kahramanı değiştirmek zorunda kaldım. Sancağını defans taktım. İsabete ihtiyaç vardı ama benim bu kahramandan söylediğim gibi ölmemesi için sersemletmelerde defansını yüksek tutmaya çalıştım. Ama siz sancağını isabet takın. Ölümlü de olsa ölümsüz de olsa sancağını isabet takın arkadaşlar. Burada bayağı abartılı bir defans görüyorsunuz. Bunun nedeni de paylaşacağım videomda sizlere anlatacağım. Yani uzun lafın kısası bu kahraman kendi takımınıza göre uyarlayabileceğiniz bir kahraman. Yani takımınızın ölümsüz takımsa ona göre atak kasarsınız. İşte ne bileyim kritik oran, kritik demecini çok tavan şeylere, oranlara çıkartırsınız. Ama ölümlü takımlarda biraz daha defans ve HP'ye odaklanabilirsiniz. İsabeti tabii ki önemli bu kahramandan güzel hasarlar alabilmeniz için. Kritik oranı önemli. Onun için de bu şekilde. Ama şimdi Clan Boss hasarlarımı göstermeyeceğim. Şu an için Clan Boss hasarlarım sürpriz olsun sizlere arkadaşlar. Hangi takımı kullandığımı ve kaç bin... Ben bu arada Ultra Kabusu 1K ile vurmaya çalışıyorum. Bu Şişko Fahrakin'i kullanarak bunu yapmaya çalışıyorum. Şu an çok az kaldı. Böyle 1 milyon 2 milyon bir hasar düşüyor. Yani 70 milyon vuracağıma 68-69 milyon vuruyorum. Şöyle ufak tefek dokunuşlar ile belki şu eldivenin kritik oranını arttırsam bile belki yakalayacağım bir hasardır da. Yani onu tamamlayayım da o zaman çok detaylı anlatırız bu ölümsüz takımı ama burada sadece Şişko Fahrakin'i nerelerde kullanabileceğinizi anlatacağım. Şimdi bu kahramanı nerelerde kullanabilirsiniz? Clan Boss'ta kullanışlı dedik zaten, çok kullanışlı. Hem ölümlü takımlarda hem de ölümsüz takımlarda. Var ise kesinlikle yani zehircinizin yerine bile koyabileceğiniz bir kahraman diyebilirim arkadaşlar. O kadar güzel bir kahraman. Hem zehir verirken de müttefik saldırılarla hasarınızı arttırabilir. Şimdi bu kahramanı zindanlarda birçok yerde kullanabilirsiniz. Zindanlara girdiğimiz zaman Miniton'un labirenti ve diğer yerler olmak üzere buz goleminde kullanılabilir. Örümcek yuvasında pek tercih etmem arkadaşlar. Örümcek yuvasında kritik oranınız düşükse eğer kritik oran, yani max HP'ye göre vuran kahramanlarınızın yanına koyabilirsiniz ama pek fazla örümcekte tercih etmeyebilirim. Ejderha yuvasında çok başarılı, Ateş Şövalyesi'nde çok başarılı bir kahraman kesinlikle. Ejderha yuvasına girmeyelim, Ateş Şövalyesi'ne girelim. Evet, bakalım Ateş Şövalyesi'nde nasıl ve neler yapacak bu kahraman. Şöyle takımı bir değiştirelim. Evet, şöyle yapalım. Evet, şimdi bir tane, nerede bizim kahramanımız? Burada. Bunu koyalım. Soğuk kalbimizi koyalım. Canlandırma yapan kahramanımızı koyalım. Ve defans azaltan bir kahraman olabilir. Veya ne koyabiliriz buraya? Kahin de olabilir aslında ama şimdi şöyle bir durum var. Bu kahraman müttefik saldırı vereceği için toplu, yani tüm düşmanlara vuran kahramanınız tercihiniz olsun ama şu an benim elimdeki tüm düşmanlara vuran kahramanlar çok güzel değil açıkçası. Büyük un var ama renkten dolayı büyük unu kullanmayacağım. Onun için zayıflatma ve defans azaltma koyabilirim. Veyahut kahini koyabilirim. Kahin de güzel olabilir çünkü avantaj falan verecek. Kahini koyalım bakalım. Evet, şimdi Ateş Şövalyesi'nde kullandım diye bir tek Ateş Şövalyesi'nde güzel değil bu kahraman. Yani dediğim gibi Ejderha Yuvası'nda, buz goleminde vesaire zindanların birçok yerinde kullanabilirsiniz ama bu kahraman en baba yani en güzel iki yerde güzel arkadaşlar. Birincisi Clan Boss'ta, ikincisi de arenada. Şu an burayı hızlı bir şekilde geçelim. Sonra arenada kullanacağız. Sonra da videomuzu sonlandırırız. Ateş Şövalyesi'nin baş patronuna geldik ama soğuk kalbi yarı yolda kaybettik arkadaşlar ama takımımızda yargıç var, birazdan kaldıracaktır. Şu an müttefik saldırı yaptı. Evet, kalkanı birden yani 7'den 3'e düşürdü. Oldukça güzel oluyor Ateş Şövalyesi'nde özellikle kalkan kaldırmakta çok güzel olacaktır. Müttefik saldırısı yaptığında kalkanı yani bayağısını götürüyor arkadaşlar. Hele ki soğuk kalp olmuş olsaydı şu an kalkanı kapatmayacaktı. Ama soğuk kalbimiz öldüğü için onun canlanmasını bekleyeceğiz tekrar.
Yani Fahrakin arkadaşlar müttefik saldırısından tutun defans azaltması filan ve HP yanı ve zehiri filan kullanışlı. Yani birçok yerde kullanabileceğiniz özelliğe sahip bir kahraman. Epik bir kahraman ama kahramanı bir an önce kitaplamaya bakın. Yani %100 bir ihtimalle zehir versin ve müttefik saldırısını 4 turda yapsın gibi. 5 turda yapıyor normalde. Kitapladığınızda 4 turda yapıyor. O yüzden şu an yine bir müttefik saldırı yaptı ve kritik oranı kritik demeci takımın arttırıyor. Onun için soğuk kalbin falan kritik oranı düşük olduğunda bu kahraman kritik oranı karşılıyor. Ama şu an geçemeyebilir miyiz bilmiyorum yani. Çok kötü oldu. Yani neden böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Belki kahramanların kalıntılarında mı değişiklik var? Söktük mü bilmiyorum. Yani ben çok fazla oynuyorum bu kahramanların kalıntılarıyla. Aşırı derecede oynuyorum. Yani günde belki yargıcın kalıntısı olmasa da diğer hani çok kullandığım, sevdiğim kalıntıları işte Clan Boss takımına takıp arena takımına söküyorum. Arena takımına takıp Clan Boss takımına takıyorum gibi. Yani söküp takma işleri yaptığım için bir türlü şu kahramanların kalıntılarını sabit tutamıyorum şu an için. İlerleyen zamanlarda elimdeki kalıntıları daha da güzel hale getirdiğimde ve birçok kalıntımı yükselttiğimde artık bunu yapmamaya çalışacağım. Ve o yüzden böyle videolarımda böyle hatalar çıkabiliyor arkadaşlar. Evet bakalım dönüş metre düşürürsek eğer şurada, evet düşürdük. Tamam geçeriz artık. Dönüş metre düşürdüysek geçeriz. Ateş şövalyesini şu an için hızlı geçmeye çalışıyorum. O yüzden de kalıntılarla oynuyorum açıkçası. Yani zaten videosu da var. Ejderha yuvasını 1 dakikada falan yapmaya çalışıyorum. Aynı şekilde aynı taktikle ateş şövalyesini de kullanmaya çalışıyorum. Onun için belki kalıntılar sökmüş olabiliriz bu kahramanlardan, bilmiyorum. Ama geçeriz yani, artık geçeriz. Evet. Bitsin yani, 3-4 dakika oldu. Yani arkadaşlar o yüzden diyorum ya bu bölümleri 20. bölümleri yapar hale geldikten sonra artık kısa sürelerde yapmak istiyoruz. Kısa sürelerde bu 20. bölümleri bitirmeye çalışıyoruz ama yine gördüğünüz gibi yine kalkan kapatacak galiba diyecektim. Evet güzel yetişti. Evet arkadaşlar ateş şövalyesini bitirdik ve 5 dakika sürdü yani çok fazla. Evet şunu satalım, neymiş bu? Satalım, şimdilik işimize yaramayacak. Belki yararlı da yine de sattık, yerimiz yok arkadaşlar. Evet şimdi arenada deneyeceğiz. Hızı oldukça güzel. Yani 221 hızındaydı. 221 hızı arena için oldukça güzel bir hızda. Şöyle girelim klasik arenaya. Rakip bulalım kendimize de. Şuna girelim mi? Yani şimdi arkadaşlar çok da zorlamak istemiyorum. Çünkü kahramanlarımın kalıntıları iyi değil. Yani devamlı söküp taktığım için hızları falan düşük. Yine şöyle bir takım kuralım. Büyük On ve R'yi koyalım ve Şişko Fahrakin'i koyalım ve bakalım müttefik saldırısında arenada nasıl başarılı oluyor ve takımına nasıl katkılar sağlıyor, birlikte görelim. Evet şimdi girdik. Odada değiliz. Şimdi Hızlı çıktık rakipten, güzel. Evet, şimdi Fahrakin'e geldik. Aslında zayıflatma ve defans azaltma veren bir kahraman olsaydı takımım çok daha yüksek hasarlar verecekti ama gerek yok arkadaşlar. Direkt bam güm iki tane tüm takıma, tüm rakibe saldıracak kahramanlar var. Elimde Büyük ve R'yi, onların ikisi yeterli oldu. Şimdi onlar bize bir kez vuracaklar. Evet. Şimdi şöyle R'yi de vuralım, işi bitirelim. Yani şu bir kere bile müttefik saldırısı gördüğünüz gibi rakibi tekleme şansı sağlıyor size arkadaşlar. Şişko Fahrakin'in bu özelliği arenada çok kullanışlı. Hem kritik oranınızı hem kritik demecinizi arttırıyor. Hem de müttefik saldırısında rakibi tekleyebiliyorsunuz. Yani öyle bir imkanı var. Şimdi çok fazla uzun olmasın videomuz. Daha bu videonun devamında, yani 1-2 gün sonra belki, tam tarih veremesem de yine ölümsüz bir takımda göstereceğim bu kahramanı sizlere. Pardon, ölümlü bir takımda Ultra Kabus'a 1K ile Şişko Fahrakin ve Fine ile nasıl alabileceğimizi göstereceğim. Ben kullanıyorum şu an, dediğim gibi az bir hasarım kaldı. Sonrasında yine tekrar o kahramandan yine o videomda da bahsedeceğiz. Ama şöyle inceleme notları üzerinden de sizlere göstermek istiyorum. Evet, ne ara incelemişiz ama bilmiyorum. Clan Boss'ta çok başarılı 5 hak eden bir kahraman. Ejderha Yuvası'nda çok başarılı 5 hak eden bir kahraman. Grup savaşlarında çok başarılı 5 hak eden bir kahraman. Arena saldırısında bence 5. Minotaur Labirenti 5. Ateş Şövalyesi kesinlikle 5. Buz Golemi Tepesi de 5. Güç Kalesi 5. Sefer mevkilerinde 4 verebiliriz. Orada Örümcek Yuvası'nda da kaç vermişim burada? 4 vermişim. Yine 4 verebiliriz arkadaşlar. Hiçlik Kalesi'nde ve diğer yerlerde 4 ve 5 hak eden bir kahraman. Yani genel olarak baktığımız zaman kahraman hemen hemen birçok yerde kullanılabilecek güzel epik kahramanlardan, hatta popüler epik kahramanlardan bir tanesi. Bildiğiniz gibi daha yeni çıktı piyasaya. Yani yaklaşık belki 6 ay bile olmamıştır oyuna geleli ve çok güzel de şöyle baktığımız zaman inceleme notları almış, yani oldukça güzel. Ve toplamda 1200 kişi incelemiş. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.